Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni akıllı saatim Huawei wacth G T üçün kutu açılımı ve ön incelemesini sizlerle yapacağım. Paketi ilk defa karşınızda açıyorum. Şöyle bir internet üzerinden almıştım. Daha doğrusu puanla aldım ben bunu. Şöyle o detaylara fazla girmeyeceğim. Kutuya da zarar vermeden kesmek istiyorum. Biraz kenarlara biraz da şöyle yapalım ki jelatini çok güzel kesti bakın. Evet, bıçağımızı koyalım. Ve ürünümüzü şöyle yavaştan çekelim. Evet, ürün çıktı ortaya. Valla ben de merak ediyorum. İnan açsam mı açmasam mı diye çok kararsız kaldım. Ve kutusu şu şekilde çıktı. Önce kutunun dışını inceleyelim. Kutusu gerçekten çok hoşuma gitti. Bayağı büyük, kalın, kaba böyle bir kutusu var ama büyük olması hoşuma gitti açıkçası. Siyah modelini aldım. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Apple Watch almayı düşünüyordum. Telefonum Apple ama e, bunun özellikleri ve tipi beni cezbetti. O kadar uyumlu olmasına rağmen Apple Watch yerine bunu almaya karar verdim sonunda. Açtığınız zaman şöyle bir defter, e, kitap aralığı gibi bir şey var. Şurada Huawei logosu var. Saat burada karşılıyor. Bunu da bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Bakalım, saat çıktı. Gayet güzel. Hatta kırk altı milimetre büyük gelir dedim ama bana hala bu da küçük geliyor. Saati bir kenara koyalım. Kutusu şu şekilde. Şurada saatin geleceği yerler özel olarak ayrılmış. Çok hoş. Kalın, böyle kutusu bile ayrı bir kalite hissiyatı veriyor yani. Şu taraftaki gözde şöyle bir şarj aleti çıktı. Hemen bakalım şarj aletine. Bu şekilde saat herhalde direkt buraya oturuyor ve şarj ediyorsunuz. Normal herhangi bir şarj adaptörüyle şarj olur. Bunu da yerine koyalım. Şarjı çok uzun gidiyor Apple'a kıyasla. Video izlenebiliyor. Ee, bu Huawei wacth G T ikilere göre. Fazladan birkaç özelliği daha var. Tabii ki bu inceleme videosu değil. Daha çünkü telefonu, saati denemedim bile. Yani bir süre denedikten sonra inceleme videosu çekerim. Şurada iki tane kitapçık çıktı. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi tarzında. Şarj aletini de koyduk. Kutumuzda herhangi bir şey yok başka. Güzelce kapatalım.
Bir de ilk açılışına bakalım. Şuradan süngeri çıkartıyoruz. Süngeri bile böyle çok kalın. Böyle aşırı dolu duruyor. Hemen şuradan diyor ki şunu çıkartın mı diyor. Evet, çıkarttık bunu da. Burada da bir jelatin çıktı. Şurada bir Huawei logosu falan var, görülüyor mu? Bilmiyorum. Şöyle Huawei logosu var. Buralara falan hep Huawei wacth G T yazmışlar kordonlara. Açtığımız zaman bu saatin bir de çok sağlam olduğunu duydum. Açıkçası çok aşina olduğum bir konu değil Huawei kanıtı ama hani bu konu, bu saat üzerine çok böyle yorum aldım. Çok böyle iyi olduğunu falan söylediler. Yani arka tarafı da bu şekilde. Büyük ihtimalle de tam oturan yer burası. Kolumuza takalım saati. Evet. Basılı tutuyorum yani bilmiyorum ben de şu an. Basılı tuttum ve açılıyor. Şöyle Huawei yazısı geldi. Açılışını görüyorsunuz. Evet, dil seçeneğiyle başlanıyor. Evet, saat açıldı. Kurulum yapmak gerekiyor. Telefon şu an video kaydında. Kurulum yapmayacağım. Zaten bu kutu açılım videosu, ön inceleme. Hem bu ekranda dokunmatik var, hem de böyle bir burada kaydırma yapabiliyorsunuz. Buradan tıklayabiliyorsunuz falan. Ee, şu düğmeden birçok özelliği var. Bu, bu da başka bir düğme. Hemen bir de ekranın çerçevesine bakalım. Çerçeveyi görüyorsunuz şu şekilde. Gayet güzel bir çerçevesi var. E, açıkçası benim hoşuma gitti. Kullandıkça biraz süre geçtikten sonra birkaç hafta, bir ay. Ben bunun güzel bir videosunu çekeceğim. Ondan sonra sizlere paylaşacağım inşallah. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.